Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. O kadar yüksekteyiz ki şöyle bir çevreyi göstereyim. Şimdi rüzgarlı olabilir. Bir de diğer tarafa bakın. Şöyle yapalım hatta. Çevreyi gördünüz. Ve burada şu görmüş olduğumuz tam iki dağın arasında bir yaşam alanı var. Zaten e, yapıları görüyorsunuzdur. Yani bu çevrede, yani bu kadar yüksekte insan nasıl yaşadı? Ve karşı dağ, özellikle e, karşı dağın zirvesi. Yani insanlar burada neyden saklandılar veya neye göre bu alanı seçip de çok mu güvenlikliydi? Yoksa her yeri gördüğü için mi? Bunu bilemiyoruz. Şimdi bu görmüş olduğunuz harabe diye adlandırdığımız bu yıkıntı evlerinin içine gireceğiz. O insanlardan bizlere kalmış neler var onları göreceğiz şu görmüş olduğunuz yapıların içinde. Yani şu an baktığımızda binalar görünüyor, tamam. Ama aynı şekilde bunlardan özellikle insanlardan bize ulaşmış en belirleyici, en görselliği güzel olanları da sizlere ekleyeceğim. Şimdi aşağı ineceğiz. Şu görmüş olduğunuz kısmı, yani şu bölgedeki yaşantıyı bir ele alacağız. Bakacağız bu alanda neler varmış, nasıl bir yapılaşma, yani normal bir binalaşma, son dönem yaşantısının yoğun olarak yaşandığı bir alana benziyor. Ama binalar neredeyse tamamı yıkılmış durumda. Bu e, dediğim gibi son dönem olsaydı en azından birçok alanı ayakta kalırdı. Aynı şekilde taş olan binalar da var. Yani taştan evler de var. Pişmiş toprakla oluşturulmuş evler de mevcut. O insanlar o günden bugüne neler bırakmış. Çok yüksekteyiz. Rüzgarlı olabilir. Demin şu görmüş olduğumuz tepedeydik. Oradan aşağı indik. Bayağı bir uzun sürdü. Şu an evlerin içine girdik. Bakıyoruz evlerin içinde neler var. Diyorum ya, şu an hava sıcaklığı gerçekten çok güzel. Sadece tek sorunumuz video çektiğimiz için esinti. O yüzden ee, esintiden dolayı harici mikrofon kullanmak hoşuma gitmese de mecburiyetten, yani kaliteden dolayı, ses kalitesinin bozulmamasından dolayı harici mikrofon kullanıyoruz. Şu anda evlerin içine girdik. Alanı tamamen hep birlikte böyle geze geze, göre göre neyin ne olduğunu o evde. Ha şunu da söyleyelim.
Bu bölgedeki yaşayan, yani bu bölgede eskiden yaşayan, buranın altında hemen kale köyü var. Kale köydeki insanlar, bakın kale köyündeki insanların yaşlıları şu görmüş olduğumuz evlerin içinde yaşadılar. Yakın zamanda, yani bundan elli yıl önce bu görmüş olduğunuz evlerin pencerelerini, kapılarını kendileri söktüler, götürdüler. Yani yakın dönemde eski insanların yaşamış olduğu alanlarda bizim kendi insanlarımız da yaşadı. Bu alanların en büyük e, tahriplerini dediğim gibi biz kendi insanlarımız, bizler verdik. Mezar görüntüsüyle yapılmış havutlar. Yani uzaktan bakıldığımızda kaya e, lahit mezara benziyor gibiydi. Ama yakınına geldiğimizde bu alanın havutlar, yani hayvanlar için e, sulama alanı olduğu görünüyor. Şunu da söylüyorum. Böyle bir alandasınız. Suyu nereden buluyordunuz? Su yüksekte olur, evet doğrudur. Ama buradaki pınar nerede? Şöyle bakalım. Diyorum ya, çok fazla bina, binalaşma var. Uzun yıllar burada yaşamışlar ve Kale köyündeki dediğim alan buradan hemen aşağısında, yani şu görmüş olduğumuz yolun alt kısmında kalıyor. Şu alana da girelim. Burası neymiş? Yani şu kemer sistemi. Şöyle baktığınızda hala bakın her yer yıkılmasına rağmen bu kemer sistemi yıkılmaması, aynı şekilde bakın burada da havutlar var. Yani özellikle hayvanların e, sulama, su ihtiyaçları için o şeylerden, kuyu tarzındaki alanlardan yapılmış. Görüyorsunuz değil mi? Yani gerçekten bir e, harika. Yani şu kemerli sistem insanı etkiliyor. Yani ben etkileniyorum arkadaşlar. Her taraf yıkılmışken, yani bunu yıkmak da kolay değil. Onu da belirteyim. Hani isteyerekten illa yıkacağım derseniz tabii ki de yıkılır. Ama bu kadar toprağı üzerinde taşıma gibi gücü var. Yani istediğiniz kadar yüklenebiliyorsunuz. Yani güç fazla taşıyabiliyor kemerli sistem. Çünkü bütün taşlar birbirine bastığı için ağırlık noktası bütün kayalara yerleşiyor ve bu şekilde daha sağlam olmuş oluyor. Bakın burada evin içine de bir mezar yapılmış. Etrafı da çevrilmiş. Şöyle bakın. Aynı şekilde burada da var. Burada da var. Bu daha çok dediğim gibi bu köydeki yaşayan insanların belki de kendi mezarları. Çünkü mezar taşları e, şu görmüş olduğunuz yapıdaki taşlardan alınaraktan yapılmış. Bu da gösteriyor ki son dönemlerde yapıldığını gösteriyor. Görsellik bakımından diyorum ya, çok güzel görselliği olmayabilir. Ama bulunduğu yer olarak burası bir kale ve kalenin bulunduğu yere çıkacağız şimdi. Ee, bakacağız. Şu görmüş olduğumuz tepe nasıl bir kaleydi? Biliyorsunuz özellikle Selçuklu döneminde yoğun olarak kullanıldı bu kale. Ee, şöyle bir çıkalım.
Üzerine çıktığımızda ne kadar önemli bir noktaya yapıldığını videonun başında göstermiştim zaten. Bir de karşı tepeye çıkacağız. O alana bakacağız. O alandaki kaliteye bakacağız. Şimdi şuradan çıkalım. Yani bu taşların birçoğunu da traktörlerle götürmüşlerdir. Yani e, düz olanları, kesilmiş, işlenmiş olanları, özellikle kayaların, yani duvarların arasındakileri almışlar gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Ne kadar çok fazla ev var. Ne kadar çok. Özellikle yıkılmamış olanlar kemerli sistemler. Üzeri kapa, yani yıkılmamış olanlar, hala damı olanlar sadece e, kemerli sistemler. Şimdi, şimdi zor olan kısmı burası. Bu tepeye çıkacağız. Ee, diyorum ya çok zor olacak. İnşallah rahat bir şekilde çıkarız. Görmüş olduğunuz gibi yoğun bir yorucu tırmanıştan sonra alana ulaşabildik. Şöyle çevredeki yaşantıya bakın. Tepeden bakıyoruz şu anda. Şöyle baktığımızda ne kadar yoğun bir e, yaşantının olduğunu görebiliyoruz. Yani şöyle de söyleyeyim. Şuradan yan tarafa doğru gittiğimizde de yaşantı var. Yani düşünün. Gelecek olan düşmanı daha uzaktan görebiliyorduk mesela. Önümüz çok açık. Yani öyle bir nokta ki şöyle bakın. Çevreyi de göstereyim. Bu şekilde. Böyle mükemmel bir alana bir yerleşke yapılmış. Sonraki dönemler işte kalenin çevresinde yaşantıyı devam ettirmiş ve günümüze kadar ulaşmış. Ha, günümüze ulaşan tek şey şu görmüş olduğunuz harabeler görülebilir. Ama dediğim gibi bunların birçoğunda bundan elli yıl, altmış yıl veya yetmiş yıl önce insanlar yaşıyordu bu alanda. Yani yetmiş yıllık e, mazide neler kalmış görüyorsunuz. Şimdi e, sarnıçlarımıza bakalım. Bakalım orada bize neler gösterecek. Şu görmüş olduğumuz sarnıcın biri, yani kalenin e, tam merkezindeyiz. Şöyle bakalım. Bayağı bir derin. İçinde merdiven var. Şu anda merdiven şöyle gösterirsem. Evet, bakın buraya bir merdiven koyulmuş. Ve ben yatabildiğim kadar uzatıyorum elimi. Şu anda ipimiz yanımızda olmadığı için bu alana iniş gerçekleştiremiyoruz. Bu dönemin kalenin e, sarnıcı, su sarnıcı olabilir. Şu anda diyorum ya, duvarları göremediğim için su sarnıcı mı yoksa bir zindan mı onu bilemiyorum. Ama şuraya bakıldığında daha çok e, horasanlama yapılmadığı için e, bu alan bir e, zindan gibi görülüyor.
Çünkü mesela aynısından burada da var. Şuradan bakarsak biraz daha görebiliriz gibi. Şöyle göstereyim. Evet. Şu anda ne kadar görülüyor bilmiyorum ama içeride pek fazla bir şey görülmüyor. Buraya başka bir zaman ip ile gelmemiz gerekecek. En azından içeriği görmek adına. O kadar yüksektesiniz ki. Şöyle bakın çevrenize. Neler görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz en uçtaki nokta e, o dağın arka tarafı Nevşehir. Derinkuyu. Öyle söyleyeyim. Buradan da baktığınızda Erciyes şu anda biraz da sisli e, görünmüyor ama şu, şu an şu dağın tam arkasında Erciyes var. İsterseniz önce tepeye çıkalım. Tepede başka neler var onları da görelim. Çünkü kale tam bu noktadan başlamışlar. En savunma alanı, en savunmasız alanı burasıydı. O yüzden burada aşağı noktalardan beri başlatıldı. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Şöyle göstereyim. Erciyes'i görüyorsunuzdur. Dumanlar içinde kalmış. Ee, şu şekilde çevreyi göstereyim. Şu görmüş olduğunuz kaleden kalan en yoğun görünen kısımlardan birisi. Aynı şekilde aşağılarda da görünüyor. Görüyorsunuz. Yani o kadar savunma güzel alınmış ki kale gerçekten bölgenin, zamanın en korunaklı kalelerinden biriymiş. Yani Selçuklular bu noktaya yaptıkları kalede gerçekten uzun yıllar kimse bu kaleyi fethedememiştir. Yani düşünsenize, eğer ki gerekli çalışmalar, gerekli adamlar ve disiplinli bir çalışmada bu kaleyi sizden, siz kendiniz teslim etmediğiniz sürece sizden kim alabilirdi? Düşünsenize, düşman asker aşağıda. Size yapabileceği hiçbir şey yok. Sadece düzlükten atabileceği mancılık şudur budur. Yani eğer ki bu kalenin askerleri disiplini ve gerekli veya içeriden bir hain olmasa, yani içeriden bir hain varsa zaten kapımız hiçbir zaman e, kilit tutmayacağı için içeriden bir sorun yoksa bu kale fethedilmesi gerçekten çok zordu. Çünkü o kadar yüksektesiniz ki insanları yani o kadar uzaktan görüyorsunuz ki gelen bir düşman askerini düşünün kaç kilometre öteden görüyorsunuz. Yani o kadar yüksektesiniz. Sizden yüksekte Yaradan var.
Şöyle bakın. Kalenin her yerini gösteriyorum özellikle. Bakın en dik kısımlar. Buralardan geçişlerin bu kadar kolay olduğunu görmeyin, sanmayın. Yani şu alandan çıkmak gerçekten çok zor. Gerçekten çok dik. Ve şu alandan buraya gelebilmek zaten ayrı bir zorluk. Onu söyleyeyim. Yani şu an çok basit görülebilir dağların e, güzel görünmesi. Yani anlatılmaz arkadaşlar. Bu alanda olmak, şu noktaları görmek, çevrenizi her yere, yani dört bir yanınızın çevredeki en yüksek dağ burası. Ve o dağın zirvesine mükemmel bir kale yerleştirilmiş. Ve yapana, bunu düşünene ve gerçekten eğer yıkılmamış, yani şunu söyleyebiliriz. Hani diyoruz ya kiliseler yıkılmış, şunlar yıkılmış, bunlar yıkılmış. Biz kendi eserlerimizi yıkmış bir insan olaraktan, insanlar olaraktan, yani onların şeyler yıkılmış, yıkılmamış pek de sorun değil diye düşünüyorum. Hani şunu da demek istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani bizimkiler yıkıldı, onlarki neden kalıyor diye gidip de kimse o gibi yerleri kırmasın. Yani biz kendi eserlerimizi koruyamamışız. Yani atalarımız diyeceğimiz Selçuklu'yu Anadolu'yu Türkleştirmeye çalışan yani bir devletin kalelerini koruyamamışız. Şimdi anlamışsınızdır kale ile yeraltı şehrinin arasındaki farkı. Kimi yakın dönem, yani bin bin beş yüz yıllık bir mazi, kimi iki bin, iki bin beş yüz, bin yedi yüz yıllık tarihten bahsediyoruz. O yüzden yeraltı şehirleriyle kaleler arasındaki fark budur. Biri istilalardan, düşmanlardan, hani e, modern dünyanın o zaman o döneme göre modern dünyanın getirdiği savaş düzenine göre kale olmak zorundaydı. Ama ilk çağlarda özellikle kış aylarında ve düşman askerlerinden kaçabilecekleri bir, sığınabilecekleri bir alan olması için bu alanları, yani yeraltı şehirlerini yapıyorlardı. Şu anda kalenin üzerindeyiz. Kale tamamen ortadan kaybolmuş derecede. Neredeyse hiçbir şey yok görüntüsü var kalede. Ama bu alanın, yani bu kalenin de yeraltı yapılaşması, yeraltı tünelleri, zindanları, kaçış tünelleri hepsi de mevcuttu. Ama şu anda gözle görünen herhangi bir şey yok. Görünen o ki buraya saldırmak akıl kârı değildi. Ee, görmüş olduğunuz gibi yani sıradan bir alan değil. Öyle basit görülecek bir alan da değil. Keşke, bakın keşke bu alan ayakta kalabileydi. Şu ucu da gösterip o şekilde videomuzu bitireceğim. Şu en uç kısımdan da bir görüntü almak istiyorum.
Şimdi kalenin en aşağıdaki suru, yani düşmanı en e, düşmanı ilk karşılayacak alan şu görmüş olduğunuz alt kısım. Düşünün, siz o alt kısmı geçmeden zirveye ulaşamazsınız bile. Şöyle bakarsanız yüksekliğine ne kadar dik olduğunu görüyorsunuz. Yani gerçekten hani hayretler içerisinde e, bölgenin en nokta yerine yapılmış. Yani bu aklı veren bir kere gerçekten tarihe ismini yazdırması gerekirdi. Yani buraya bir kale yapılması gerekeni, e, kalede emeğe geçen onlarca insan. Düşünsenize, bu kale bu kadar dik diyoruz, bu kadar zor diyoruz, bu kadar zahmetli diyoruz. Peki buradaki bu kaleyi inşa edenler, şu kayalardan parçalanlar veya bu kalenin işin, inşaatı için taş taşıyanlar, harç karanlar, o insanların emeklerini de unutmamak lazım. Şu şekilde gösterelim. En üst, en uç noktaya geçeceğiz dedik. Şimdi ona da geçelim. Şu aşağı kısımdaki evlerin görüntüsünü almak için buraya geçiyorum. Evet. Yani görüntü bu şekilde. Çevre zaten anlatılmaz. Şu anda şöyle bir yavaş bir döngü yapıyorum. Çevreyi tam net görün diye. İki tane kale. Ana kale burası. Yedek, yani orada da bir kale varmış şu karşı tepenin ucunda. Ama şu anda diyorum ya, aynı bura gibi orada ee, geçmişten gelen yanlışlardan nasibini almış diyelim. Şuraya oturup, hatta şuradan inelim şu uçta evleri gösterdik. Evlerin içini gösterdik. Ee, evlerin içindeki hayvanlar için musurları, havutları gösterdik. Ee, evlerin görüntülerini gösterdik. Kaleye çıktık. Kale sarnıç veya zindan diye gösterdiğimiz yerlerde şurası. Bakın en güneye yapılmış o noktalar. O, o noktalardan alınmış kale savunması da. Çünkü orası çok dik. Oradan zaten tırmanmayla bile insan çıkamaz. Orası çok düz bir kayalık. Ee, bunların tamamını gösterdik. Ve bu şekilde sizlere veda ediyoruz. Bu mükemmel kaleden, bu görmüş olduğunuz şehrin, bu görmüş olduğunuz dönemin en önemli kalesinden sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.